Ise değerli arkadaşım Ertem Şener oturuyor. Güzel bir mücadele izlemeyi umuyoruz. Futbol adına her şey hazır ve şimdi sözü yavaş yavaş sahadaki futbolculara bırakacağız.
Teşekkürler Özkan. Gerçekten güzel bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum. Tüm futbol severlere keyifli seyirler dilerim.
Şutu tercih etti. Kaleci topu elleriyle kontrol ediyor. İşte ev sahibinin ilk on biri. Kalede David Raya, Marquinhos ve Nathan Ake savunmanın göbeğinde. Bugün çift forvetle oynayacaklar. Süper Veloci'nin ilk on birine geçiyoruz. Kalede David Raya, Nuno Mendes ve Eşref Hakimi bek mevkiinde. Barış Alper Yılmaz ve Desire Doué kanatlarda. Osimhen! İnanılmaz bir kurtarış. Kaleci resmen uzadı. İçerideki takım arkadaşlarını düşündü. Süper Veloci topun hakimiyetini alıyor. Orta sahada arka arkaya gelen top kayıpları.
İki takım da bu dakikalarda orta sahada dikkatsiz davranıyor.
Frimpong pasını verdi. Havadan iyi yere gönderdi. Aradan gönderilen topla buluştu. Kaleci bu topu engellemeyi başardı. Jude Bellingham. Kritik hücum sona eriyor ve top rakip takıma geçiyor. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Hakem oyunu durdurdu. Tereddütsüz bir offside kararı geldi. Saliba. Julie Faudi. Şimdi dribling yeteneğini sergiliyor. Saliba bu pasın geçmesine izin vermedi.
Sezgilerini konuşturdu resmen.
Uygun durumda birkaç takım arkadaşı bulunuyor. İyi vurursa takımını öne geçirir. Haaland perdeyi açıyor. Takımını öne geçiriyor.
Erling Haaland.
Frimpong. Nuno Mendes. Julie Faudi. Jude Bellingham. Bellingham topu kaptırıyor.
Doku kanattaki boş alanı görüyor. Ve yardımcı hakem offside'ı gördüm diyor. Jules Koundé topu havalandırarak gönderdi. Ve topu koruyamıyorlar. Şimdi pasını verebilir. Bellingham mutlak pozisyonda. İsabetsiz bir vuruş yaptı. Yandan dışarı gitti top. Kaleyi açık farkla ıskaladı. Haaland topu rakibe kaptırıyor.
Votre attention, s'il vous plaît, nous vous rappelons qu'il est interdit de pénétrer sur la pelouse sous peine d'interdiction de stade.
Bellingham tehlikeli bir ara pası gönderdi. Haaland. Ve top ağlarda. Fark iki oluyor.
Se aussi. Le numéro neuf, Erling Haaland.
Hücum bölgesinde fırsat bulmaya çalışıyorlar. Ortasını ceza sahasına doğru gönderiyor. Haaland. Osimhen dribling halinde kanattan ilerleme şansı buluyor. Kaleye yakın bir bölgeden çok sert bir şut ancak isabetli olmuyor. Giroud. Güzel bir pas düşüncesi. Şimdi farkı azaltabilir. Mutlak pozisyonda inanılmaz bir kurtarış yapıyor.
Doğru reaksiyonu vermek için çok kısa bir süresi vardı ama başardı.
Takım arkadaşları pas için boşa çıktı. Rakibin hücumunu keserek topu kazanıyorlar. Devre arası yaklaşıyor ve ev sahibi şu anda büyük bir farkla yenik durumda.
Maçın ilk devresinde beklentilerin epey uzağında kaldılar. Oyuna bir türlü dahil olamadılar ve yeterince agresif değillerdi. İkinci devrede iki gollük farktan geri dönebilecekler mi göreceğiz.
Şimdi köşe vuruşu fırsatı buldular. Topa kafayı vurdu ama çerçeveyi bulamadı. Son derece etkisiz bir kafa vuruşu yaptı. Frimpong. Giroud. Ve arkadaşının koşu yoluna doğru gönderdi. Top ağlara gitti ama yardımcı hakemin bayrağı havada. Offside.
Az farkla da olsa offside gibi görünüyordu.
Haaland. Pasın gittiği yerde Osimhen. Savunmada müdahalesi başarılı ve topu rakipten alıyor.
Frimpong. Tehlikeli bir kontratak olabilir. Tehlike sürüyor. Ve top ağlarda. Farkı bire indiren gol geliyor.
Gole bir kez daha bakalım. Çalışılmış bir kontratak izlediğimizi düşünüyorum. Daha sonra kaleciyi karşısında bulan oyuncu şöyle bir bakıyor ve bütün gücüyle topa vurarak ağlara gönderiyor.
Hakem ilk kırk beş dakikayı bitiren düdük. Takımlar ikinci yarıya başlıyor. Süper Veloci rakibine karşı bir gollük avantaja sahip. Rakibin presi başladı. Ve karşı takım bu pası kesiyor. Topu atak bölgesinde taşıma çabasında. Beraberlik şansı fakat kaleciye takılıyor.
Kaleci en kritik anda üzerine düşeni yaptı ve takımının skor üstünlüğünü korudu.
Zinchenko. İleride pas arası yaptı ve topu kaptı. Havada süzülerek jeneriklik bir kurtarış yapıyor. Ceza sahasına gönderdi. Süper Veloci topu kazanıyor. Desire Doué bu hücumu yönlendirmeye çalışıyor. Ve topu rakibe kaptırıyorlar. Önemli bir fırsattı. Bu kontratak fırsatını değerlendirebilirler. Rakibin önemli hücum fırsatını faulle engelliyor. Bu pozisyon için kart çıkabilir. Haaland.
Süper Veloci köşe vuruşu kullanacak. Topu ceza sahasına gönderiyor. Ve bu kafa vuruşunu müthiş kurtarıyor. Arka arkaya kornerler. Köşe vuruşunu ceza sahasına gönderdi. Ve bu fırsat kaçıyor. Hakem yardımcısının uyarısıyla ofsaytı veriyor. Kritik bir pas gönderiyor. Temkinli davranıyor ve topu kornere gönderiyor.
Hiç riske girmedi ve dışarı gönderdi.
Visiteurs.
Korneri de karşılarlarsa bir sorun olmayacak.
Numéro vingt-quatre, Désiré Doué.
Ve hakem oyuncu değişikliğini işaret ediyor.
Numéro onze, Riquelme.
Ceza sahasının içine gönderildi. Bir kafa denemesi ama top kaleyi bulmuyor.
Top farklı şekilde dışarı gitti ama bunda savunmanın da payı büyük.
Nathan Ake. Yerinde müdahale. Atağı sona erdiriyor. Ve bu kontratak fırsatını kullanabilirler. Ve bu karşı hücumdan sonuç alınamıyor. Top kaybı. Haaland.
Yaklaşık on beş dakikadır konuk takım topla daha çok oynuyor. Muhtemelen bir gol daha bularak farkı iyice açmaya çalışacaklar.
Etkili bir pas olabilir. Hücum bölgesinde bir pas arasıyla topu kaptı.
Bu arada taktiksel anlamda bir değişiklik yaptıklarını belirtmek gerekiyor. Şimdi daha agresif bir yaklaşıma geçtiklerini görüyoruz. Önde baskı yaparak rakiplerini hata yapmaya zorlayacaklar. Bu taktiği iyi uygulayabilirlerse kolay gol bulabilirler fakat savunma güvenliğini de düşünmeleri gerekecek.
Şimdi tehlikeyi büyütebilir. Ve topa müdahale etti.
Savunma çok dikkatli. Bu mesafeden kaleyi bulsa belki de goldü.
Top out'a gidiyor. Riquelme. Jude Bellingham. Osimhen. Taç atışıyla oyun sürecek. Adeyemi. Şimdi takım arkadaşlarını oynayabilir. Son dakikalarda bir gol farkla yenik durumdalar.
Double changement
Bu son hücum şansları olabilir.
Le numéro neuf, Erling Haaland. Et le numéro deux, Paris.
Normal sürenin bitmesine on dakika kaldı.
Le numéro quatre, Julian Alvarez. Et le numéro six, Robert Chitri.
Şimdi oyunu rakip kaleye doğru taşıma çabasındalar. Şimdi taç kullanılacak. Ön alanda yaptığı pas arasıyla topu kapıyor. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Beraberlik şansı fakat kaleci geçit vermiyor.
Son anlarda skoru eşitlemek için ideal şansı yakaladılar ama kaleci takımının imdadına yetişti.
Riquelme. Bu pas arasıyla rakibin hücumunu sonlandırıyor. Hakimi. Jude Bellingham. Kvaratskhelia savunma arkasına doğru müthiş düşündü. Ve kaleci süper kurtardı. Tehlikeyi savuşturuyor.
Bana göre doğru kararı verdi. Risk almaya hiç gerek yok.
Havadan güzel bir top. Beraberlik şansı. Gol! Çok kritik bir gol. Son anlara girerken skora denge geliyor.
Ve golü yeniden izliyoruz. Topu geriye doğru çekip nefis bir pas bırakıyor.
Inscrit par numéro neuf, Antoine Griezmann.
Sonrasında topu alan Griezmann kaleye yakın bir mesafeden düzgün bir vuruşla pozisyonu bitiriyor.
Bu pası engelliyor ve topu alıyor.
Changement pour l'équipe visiteuse. Sort du terrain. Le numéro dix-huit, Jude Bellingham.
Riquelme. Sonlara doğru rakip kaleye iyice yükleniyorlar ve atacakları bir gol galibiyeti getirebilir. Rakibin tehlikeli pasına geçit vermedi. Ve hakem doksan dakikayı bitiren düdüğü çalıyor. Ve doksan dakikanın ardından ilk uzatma devresi başlıyor. Baskı altında daha iyi oynayan taraf üstünlük kurabilir. Kvaratskhelia ve şimdi topu kazandı. Kvaratskhelia. Julie Faudi. Rakip hata yaptırmak istiyor. Öne geçme şansı ve top ağlarda gol! Önce farkı kapattılar, sonra da öne geçtiler.
Numéro neuf, Antoine Griezmann.
David Raya. Ve topla oynama sırası rakip takımda. Zinchenko. Hücum bölgesinde fırsat bulmaya çalışıyorlar. Griezmann'ın hücumda paslaşabileceği arkadaşları var. Zinchenko. Frimpong. Ve bu müdahaleyle atak sona eriyor. Marchisio. Şimdi takım arkadaşını arkaya sarkıttı. Bu ara topta yardımcı hakemin bayrağı havada.
Açıkçası uygun bir açısı varken gönderebilirdi. Biraz geç kaldı.
Frimpong. Dördüncü hakemin tabelası bir dakikayı gösteriyor. Müdahalenin top olmadığını net bir biçimde gördük. Kart çıkabilir. Ve uzatmalarda ilk devre bitiyor. Bakın.
Karşılaşmanın ikinci uzatma devresi başlıyor. Bu bölümde iki takım da risk almak istemeyecektir. Kvaratskhelia. Marchisio. Bu pas geçse tehlikeli olabilirdi ama izin vermedi. Nathan Ake. Kante. Topu sürerek ilerliyor. Griezmann mutlak pozisyonda. Mutlak pozisyonu değerlendiremedi. Belki de maçı bitiren gol olacaktı.
Kesinlikle rakibin işi mucizelere kalacaktı.
Julie Faudi. Ake bu pasa geçit vermedi. Kanattaki boşluğu kullanarak topu sürebilir. Bir rakibini geride bıraktı. Julian Alvarez. Kontra için uygun bir fırsat. Rakip takım tehlikeyi önledi ve topu kazanmayı başardı. Bu hava topuna takım arkadaşı yetişecek gibi. Mutlak fırsat kaçtı. Sert vurmak istedi ama isabetli olmadı.
Bu kadar net bir pozisyonda en azından kaleyi tutturması lazımdı.
Ve bu pas istediği yere gitmiyor. Dördüncü hakem tabelasını kaldırıyor ve maça bir dakika ekleniyor. Ve hakem maçı bitiriyor. Konuk takım